Evet arkadaşlar, bugün de bambaşka videoyla karşınızdayız. Bugün Yağmur'la ve AhmetHan'la bilmece oynayacağız. Evet, buradaki meyveleri, sebzeleri kim daha önce bilecek onu oraya yapıştıracak. Evet, Yağmur ablamız bugün bizim öğretmenimiz oldu. Evet, Yağmur ablamız soracak. Biz AhmetHan'la bilmeye çalışacağız. Bakalım buradaki meyveleri en önce kim tahmin edecek? Evet çocuklar, başlayalım mı?
Karpuzu kim bulacak?
Aa AhmetHan, ben karpuzu senden önce bulmam lazım. Aa AhmetHan, bunlardan hangisi karpuzdu? Aa benim bulmam lazım. Karpuzu benim önce bulmam. AhmetHan buldu ya. Uf, yapıştır oraya AhmetHan.
Ama tamam. Evet tamam.
Tamam bakalım. Aa AhmetHan şimdi bir sıfır öne mi geçti?
Hı hı.
E, AhmetHan bir oldu ya.
Ha.
Tamam. Şimdi sıradakini sor bakalım öğretmenim.
Burada muz hangisi?
Ha, muz. Muzu benim bulmam lazım. Aa AhmetHan buldu ya. Of, AhmetHan iki sıfır öne geçti. Of ya, AhmetHan iki sıfır öne geçti şimdi. Uf, şimdi hangisini soracaksın öğretmenim?
Nar hangisi?
Nar. Aa benim narı bulmam lazım. Nar hangisi? Hayır, ben buldum, ben buldum öğretmenim. Öğretmenim ben buldum.
Tamam.
Evet. Evet, şimdi ben bir oldum.
Bir.
Evet öğretmenim, şimdi sırada hangi meyve var?
Burada hangisi? Çilek.
Aa çilek mi? Benim önce bulmam lazım. <laughs> AhmetHan buldu ya. Of ya öğretmenim. Aa, AhmetHan buldu. Ben bulamadım.
Ama bir tane.
Evet, AhmetHan şimdi üç oldu değil mi öğretmenim?
Evet. Ee, üçü biraz yamuk.
Evet evet. Şimdi sırada hangi meyve var?
Burada şimdi...
Ay çok heyecanlıyım. Hangisini soracak acaba?
Hı.
Ay, ay çok heyecanlıyım.
Kivi hangisi?
Aa kivi. Kiviyi benim bulmam lazım. Ha kivi. Kivi nerede? Arkadaşlar ben kivi bulamadım. Aa buldum. Buldum buldum buldum. Yaşasın öğretmenim, ben buldum ben buldum. Evet. Aa ben de iki oldum. Evet. Ama, ama AhmetHan hala beni üç iki yeniyor. Hmm, evet öğretmenim. Şimdi hangisini soracaksınız?
Şimdi burada portakal hangisi?
Ha, portakal mı? Portakalı benim bulmam lazım. Ay portakal. Portakal hangisi? Ay, AhmetHan buldu ya. Of ya. Uf ya. AhmetHan dört oldu.
Bak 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 bak.
Evet babacığım, sen oraya çizmişsin. Ah seni yaramaz. Evet. Evet öğretmenim. Şimdi sırada hangisi var?
Burada hangisi? Mısır hangisi yani?
Mısır. Mısır'ı benim bulmam lazım. Ah AhmetHan son anda aldın AhmetHan ya. Of ya.
Anahtar üstüne yapıştırma bak.
Of. Of. Evet bak, öğretmen sana ceza verir AhmetHan. Üstüne yapıştırma.
Bak ceza veririm.
AhmetHan beş mi oldu şimdi? Of ya, AhmetHan beş iki öne geçti.
Evet.
Ama bunu benim bulmam lazım ya. Evet öğretmenim, şimdi hangisi soruyorsunuz?
Şimdi burada havuç hangisi?
Ha, havucu benim bulmam lazım. Buldum. <laughs> Aa, öğretmenim ben buldum, ben buldum. Ben buldum.
Tamam.
Evet ben de üç oldum, yaşasın. Evet AhmetHan beş, ben üçüm.
Şuraya. Şöyle.
Evet.
Elma hangisi?
Elma mı? Elmayı bulmam lazım. Ah AhmetHan buldu ya.
<laughs> Aferin Ahmet Han.
Of ya AhmetHan.
Yapıştır.
Of, AhmetHan şimdi altı oldu ya.
Ahmet Han
altı oldu AhmetHan. Öğretmenim şimdi hangisini soracaksın?
Tamam ya. Şimdi burada üzüm hangisi?
Üzüm, üzümü bulmam lazım. AhmetHan buldu ya. Of ya, yine kaybettim ya arkadaşlar.
Yapıştır Ahmet Hancığım. Aferin.
Of, AhmetHan yedi oldu.
Ahmet Han yedi.
AhmetHan farkı açtı gidiyor ya. AhmetHan yedi üç yeniyor beni ya.
Hop.
Of.
Hop.
Evet şimdi evet evet öğretmenim, sırada hangi meyveyi soracaksınız?
Burada salatalık hangisi?
Salatalık benim bulmam lazım. Hayır ben buldum. <laughs> Yaşasın, ben buldum arkadaşlar. Salatalığı ben buldum. Evet ben de dört oldum öğretmenim. Tahtaya yazın lütfen.
Bu sefer arkadaşlar bu son sorum. Kim bilerse ona çok güzel bir hakkım var şimdi. Hmm, burada brokoli hangisi?
Ha brokoli mi? Brokoliyi benim bulmam lazım. Ay brokoli en sevdiğim sebze. Ha brokoli mi? Hayır, hayır öğretmenim ben doğru buldum. AhmetHan karnabaharı buldu. Değil mi öğretmenim?
Evet.
Ben doğru buldum. Evet. Şimdi ben de beş oldum.
Bu duruma göre oyunu kazanan AhmetHan.
Aa AhmetHan'ı alkışlıyoruz. Kocaman bir alkış Ahmet Han'a. Evet.
Ahmet Han'a şimdi ödülümüzü veriyorum.
Evet. Aa AhmetHan ödülün geliyor.
Hmm.
Öğretmenin sana ödül verecekmiş.
Meyve.
Aa sana gerçek bir üzüm verdi öğretmen. Bak gördün mü? Canlı canlı sana bir üzüm verdi. Evet arkadaşlar, biz videomuzu burada artık kapatıyoruz. Tamam mı? Başka videolara geçmemiz lazım. Arkadaşlar bizi seviyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Yavrum.
Hoşçakalın.